İstanbul sokakları ıssız, meydanları, köprüleri bomboş kaldı bugün. İşte sokağa çıkma yasağının ilk gününde İstanbul'dan manzaralar.
Burası Beşiktaş. Burası Taksim İstiklal Caddesi. Burası Eminönü. Burası Cevizlibağ. Burası Galata Köprüsü. İstanbulluların sokağa çıkması yasak. İstanbullular evinde 48 saatlik yani 2 günlük sokağa çıkma yasağı başladı. İşte ıssız, kimsesiz İstanbul. Normalde en işlek cadde Barbaros Bulvarı'ndayım ve caddenin ortasında yürüyorum şu anda. Normalde iğne atsanız yere düşmez. En kalabalık caddelerinden biri İstanbul'un ama şu anda çıt çıkmıyor. Kimsecikler yok. En son bu manzara burada 2000 yılında görünmüştü. Nüfus sayımı olduğu zaman, o zaman da yine böyleydi ve tam 20 yıl sonra İstiklal Caddesi'nde yine kimsecikler yok. Bakın Galata Köprüsü bomboş. Normalde sıra sıra dizilirdi oltacılar. Ne balık tutan var ne de balık yiyen. İstanbul'da trafik de yok. Burası toplu taşımanın kalbinin attığı da yer aynı zamanda. Metrobüs durağı var, tramvay durağı var, aşağıda otobüs durakları var. Ama bakın şeritler çekildi, duraklar kapatıldı. Turnikelerden geçen yok.
Ben Muş'tan geldim de geri gidemedim.
İstanbul'u turlarken otobüs şoförü Engin Bozdemir'e denk geldik.
İndirdik yolcumuzu. Burada bekliyorduk. Bu olay oldu.
İzin belgeli yolcuları Muş'tan aldı, İstanbul'a taşıdı. Ama gece 11'de geldi İstanbul'a. Sokağa çıkma yasağı da çıkınca burada böyle kala kaldı.
Bakkal kapalı.
Ne yiyeceksiniz bu akşam acıkınca?
Hiçbir şey, suyla başka bir şey yok.
Gaziantep'ten geliyoruz. İzin belgesi aldık kaymakamlıktan. İndik, bekliyoruz.
Şehir dışından gelen yolcular da mağdur. Bakın eve gidecek vasıta bulamadıkları için ya da onları almaya gelecek yakınları dışarı çıkamadığı için burada böyle bavullarıyla, çantalarıyla kala kaldılar onlar da.
Biz ilçemize yakın olan yolculara yardımcı olacağız.
Şu an dışarıda güzel havanın bu mis gibi güneşin tadını sadece sevimli dostlarımız çıkarabiliyor. Taksim Meydanı onlara kaldı. Ve Taksim Meydanı'nın asıl ev sahibi belli oldu. Güvercinler hala yerli yerinde. Onlar meydanı hiç boş bırakmıyor.